Bir gece yatağından sınırsız bir yükseliş, maddiyattan arınış, ruhun özüne geliş, Burak'ın uçumuyla mertebelere eriş, Sidret-ül Münteha'ya yükseliş en yükseliş, mümine miraç olan sınırsız bir yükseliş. Mekansız ve zamansız, boyut üstünde boyut, gezegenler dönerken maddi alemden soyut, meleklerin pervazı kanatlarında uyut, ufukların ötesi akla çizilmez hudut, mümine miraç olan boyut üstünde boyut. Kutlu yolcu rotalı kainat ötesine, nur dolu mesajlarla zirveler zirvesine, alemlerin rahmeti varırken yücesine, merhamet pınarından iksirdir nicesine, mümine miraç olan kainat ötesine. Zaman aradan kalkar, mekansızlık elinde, selam ve de salatlar en sevgili dilinde, diller şükrana geldi muhabbetin selinde, merhamet bulutları semavatın yelinde, mümine miraç olan mekansızlık elinde. Susayan gönüllere feyzi Rahman bu gece, sitareler asude, galaksiler bir hece, hakikatin gözleri yüreklerde derece, mücrim olmasın kullar, kudreti Rahman yüce, mümine miraç olan feyzi Rahman bu gece. Bu öyle yüce gece ikramın letafeti, mümine farz kılınan namazın ziyafeti, Habibin cananıyla muştulu zarafeti, ikramında fevkinde sunulan her nimeti, mümine miraç olan ikramın letafeti.
İsra denilen gece aç Resul'e yüzünü, Taif'te taşlanan yüz, vuslata dön özünü, Göğün kapılarına yazılan nur sözünü, Ey aşkının meftunu, gülle donat közünü, Mümine miraç olan, aç Resul'e yüzünü. Bir gece yürüyüşü, yürüdükçe yükseliş, alemler ötesine inceden de inceliş, gönüller harmanından yükseldikçe yükseliş, maddenin ötesine canı canıyla seriş, mümine miraç olan yürüdükçe yükseliş. Noksanlıkta münezzeh olandan salat selam, hikmet ummanlarından deruni bin bir kelam, levh-i mahfuz eliyle yazarken hikmet kalem, uyuma insanoğlu bu gece kalmaz elem, mümine miraç olan, olandan salat selam. Kulunu geceleyin mekan zamandan alan, rahmeti derya deniz hediye namaz olan, uyku bile uyanık hikmete hikmet dolan, sen namazla dönerken mümine miraç olan, mümine miraç olan, mekan zamandan alan. Sen namazla dönerken mümine miraç olan, mümine miraç olan, mekan zamandan alan.
Azameti hüdara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Bi hürmeti sahibil hulleti ve tac fi leyletil mirac. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.